Giriş, iki yaka tek nefes, ezeli rekabet ve imparatorluğun asaleti, Galatasaray versus Fenerbahçe. Türk futbolunun en önemli rekabeti olan bu derbi, yüzyıllık tarihin tozlu sayfalarından günümüzün tartışmalı kararlarına kadar her şeyi barındırıyor. Bu belgesele, iki yaka arasındaki bitmek bilmeyen mücadeleyi, kadim bir dostluğun nasıl son derece keskin rekabete dönüşebildiğini, büyük mücadelelerin ardından yaşanan psikolojik savaşları ve tarihe geçen olayları gözler önüne seriyoruz. Tarihin başlangıcı, dostluktan rekabete, bin dokuz yüz altmışlarda Galatasaray-Fenerbahçe'nin doğuşu, iki camianın birbirleriyle rekabet içindeki dostluğu ve sonrasında gelen gelişmeler. Hepsi, son derece keyifli anekdotlarla sunuldu. yedi sıfır gerçeği, iki bin bir sıfır iki sezonunda Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesinde skoru yalanlayan hakem ve olayların ardındaki gerçekler. Unutulmaz olaylar, bayrak ve kupa, Graeme Souness'in bayrağı diken olayı, Fenerbahçe'nin kupası kazanma tarihi ve Galatasaraylıların bu gelişmeyi nasıl yansıttıkları. Tarihi çekişme, teşvik primleri ve federasyon kararı, iki bin on birde UEFA tarafından uygulanan teşvik primlerinde iki kulübün birbirleriyle rekabeti ve federasyonun kararlara nasıl tepki verdiğini inceledik. Büyük tartışmalar, hakem hataları, şike iddiaları ve bitişlerin gerçekleri, altı sıfır skorundaki tartışma, şike iddiaları ve son maçta gelen haksızlık kararları. Tribün savaşları, Aslana Kanarya mücadelesi, bitmek bilmeyen rekabetin tarihsel köklerinin tribün savaşlarına yansıması, taraftarların bitmek bilmeyen mücadelesini anlatıyoruz. Duruş, bu rekabet nereye gidiyor? Bu muharrem rekabetler, neden hala tarihe damgasını vuruyor?